Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Temel oranları itibariyle fiyatında katlı ataklar beklediğim, birçok kez de video analizlerini yayınlamış olduğum dört şirketin takip videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifli, faydalı bir anlatım olur. Beğenirseniz de beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Fikir alışverişi her zaman iyi oluyor. İlk şirket Fade Gıda. Fade Gıda ile ilgili birçok inceleme videosu yayınlamıştım. Bunlardan bir tanesi bir yıldır bekleten gıda şirketinden katlı ataklar bekliyorum şeklinde bir yayında bulunmuştum üç ay önce. Yine bakalım şöyle, çanak formasyonunun dibinde karlı ralli öncesi yedi şirketle ilgili bir incelemede bulunmuştum. Dipçi serisi olarak yayınlamıştım bunu. iki ay önceki bir paylaşımım yine bulunuyor. Daha sık da yayınlarda bulundum aslında. Şirketle ilgili diğer videolarımı da kanalımda izleyebilirsiniz. Fade Gıda bir ihracat şirketi. İhracat yönünde daha iyi ataklarda bekliyorum. Haliyle paramızın değer kaybıyla beraber alım gücü yabancının artıyor. Bunun da e, bu sektöründe, özellikle gıda sektöründe de e, güzel ataklar beklemekteyim. Şirketin fiyat bölü kazancı bir gıda şirketi olarak yedi virgül yetmiş bir olmasını çok kıymetli görüyorum. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk beş virgül altmış sekiz ile dikkat çekici pozisyonda. Şirketin öz sermayesinde büyümeye de baktığımız zaman halka arzlarından itibaren yüz elli milyonlardan dört yüz milyonlara güzel bir yükselişinin olduğunu da görüyoruz. Son kar ise yıllıklandırılmış yüz ellilere yakın, geçmişinde zarar bile açıkladı. otuzlar e, özellikle ağır basıyor. yüz elli milyon yıllıklandırılmış kazanca geçtiği e, bir dönemdeyiz Fade Gıda için. Şirketin sektöründe karşılaştırmasında da Simply Wall Street'te e, güzel seviyede olduğunu yine görüyoruz fiyat bölü kazanç noktasında. Piyasa defter hususunda da yine güzel sektöründe güzel bir bölümde yer almakta. Finansal varlıklarına baktığımız zaman kısa vadeli varlıklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılayabiliyor. Uzun vadeli varlıkları çok daha güçlü uzun vadeli borçlarına göre. Geçmişinde de aslında çok ciddi kazançlar elde etmiş bir şirket. Hızlı bir büyüme gerçekleştiriyor. Bu değerlere zaten yakın seviyeler gelmesi çok daha başka yerlere götürür. Ee, çok e, potansiyelli bir şirket olarak değerlendirmekteyim. Hemen şöyle hızlıca tekniğine geçelim. Daha önceki videolarda böyle artık işliyorum ki arkadaşlar, ne anlattıysak hemen hızlıca hatırlayalım. Belki burada ara ara e, hızlıca direkt bağlantıya git diyeceğim. Hızlıca videoya geçeceğiz. E, şirketle ilgili daha öncesinde incelemelerde bulundum. Özellikle bu çanak formasyonu görüntüsü oluşturduğu bölgeden şöyle biraz daha büyüterek göstermek istiyorum. Bakın şu hareketi gerçekleştirme, yani yirmi liralardaki hedefine e, gidebileceğinden bahsetmiştim. Şirketin E M A elli beşin E M A yüz kırk dördü kestiği bölgeyi hemen göstermek istiyorum. Şurada e, yirmi iki Ağustos tarihinde gümüş ralli vermiş.
Daha sonrasında ise E M A elli beş, E M A üç yüz yetmiş yedi mor olan üzerine atıyor. Tamamen bir teyit veriyor. Burada trend gayet güzel bir şekilde yükselen yönde devam etmekte. Yine yardımcı indikatörün burada yukarı eğilimde olduğunu ve ortalama bir bölgede kanalında şu anda trendinde devam ettiği görülmekte. E M A elli beş ve bulutunun üstünde. Haftalığa geldiğim zaman bakın artık tombul bulutu kesip burada destek alıyor. E, güçlü bir pullback görüntüsü veriyor. Oldukça güzel bir görüntü. Kaldı ki böyle bir tombul bulutun kesilmiş olması Ichimoku bulutunun oldukça kıymetli bir durum. Şirketin piyasa defter ortalamaları çok daha yukarıda olduğu dönemler vardı. Öz sermayesinden yedi kat yüksek olduğu dönemlerden üçlere doğru geldi. Daha aşağılarda var ama kazançlılık destekliyor arkadaşlar. Çok, e, temel oranları itibariyle de şirketi kıymetli görüyorum. Borç yapısı da gayet güzel. E, şirket, e, uzun vadede oldukça potansiyelli değerlendirmekteyim. Güzel E M A elli beş ve bulutuna yine yakın bir fiyatla yer almakta. Hemen şöyle biraz daha yakınlaşalım. M on, M on beşin de üzerinde. Bakın çok uzun zamandır M on, M on beşin üzerinde ralliler geliyor. E, şu anda da yine, e, destek seviyesinde. Orta vadeli rallisinde de destek seviyesinde yer aldığı görülmekte. Uzun vadede ise E M A elli beş ve bulut, e, süreçleri takip edilmeli. E, bu şekilde Fade Gıda'yı bitirelim. Eğitim videolarıyla bunları daha detaylı anlatıyorum. E, burada, e, olabildiğince de, e, videoyu uzatmamam lazım arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir diğer şirket Net Holding. Net Holding ile ilgili de, e, çok kez anlatımda bulundum. E, turizm noktasında, otelcilik, e, noktasında faaliyet göstermekte. Yabancının alım gücünün artıyor olması yine bu sektöre olumlu yansıyacağı, e, kanısındayım. Şirketin fiyat bölü kazancı şu anda bile on virgül on sekiz. Şu anda bile kazançlı durumda Net Holding ki otelleri, e, kıymetli, bu şirketin du-, duran varlıklarına yatırım noktasında bile önem teşkil etmekte. Sektöründen bakın fiyat bölü kazancı sektöründen çok çok ayrışıyor. Filap Kongre on sekizlerde, Marmaris Altın Yunus otuzlarda, Merit yüz bir, kazançlılık yok denecek gibi bir hale gelmiş. Net Holding buradan, e, ciddi sıyrılan bir şirket ki öz sermayesinden sadece yüzde on üç, e, yükselebilmiş, e, öz sermayesi. Buna rağmen fiyat bölü kazancı on olduğuna göre fiyatları zaten ciddi bir baskılanma, e, eğiliminde hissettiriyor. Tabii ki bunu tek veri olarak okumak yanlıştır ama teknikte de bu durumu görüyorum. Şirketin öz sermayesinde burada, e, aslında öz sermaye güncellemelerinden bile çok ciddi atak yazdı. Çünkü duran varlıkları şirketin otelleri yeter pozisyonunda bir durum var. Böyle üç dörtlerdeyken bir anda şirket onlara doğru öz sermayeye yaklaştırdı. Daha iyi kazançlılıklar elde etmesi lazım. Pandemi süreçlerinde tabii ki zararlar elde etti. Burada da artık karlar, e, geliyor. E, şirketin uzun vadede, e, kıymetli görüyorum. Aslında bu zarar dönemlerindeki o fiyat baskılanmaların uzun vadede bir fırsat olarak değerlendirmekteyim. Finansal varlıklarına baktığımız zaman duran varlığın gücünü görüyorsunuz. on yedi küsür, e, milyarlık şirketin uzun vadeli varlıkları var. Güçlü duran varlık yapısını görüyoruz. Uzun vadeli yükümlülükler ise beş milyar. E, burada çok güçlü bir yapı var. Kısa vadeli yükümlülükler kısa vadeli varlıklarından fazla ama, e, bu dönemde özellikle kredi alınması noktasında sorun, e, olduğunu düşünmüyorum. E, çok, e, düşük, e, faizle, e, krediler sunulabiliyor. Yeter ki o krediler alınsın. Bunu fırsat olarak bile değerlendirebilir bu şirket. E, gelecekteki büyüme beklentisi Simply'den oldukça güçlü. E, tüketici hizmetleri sektöründe bile zaten yüzde kırk yedilik bir yükseliş bekleniyor. Bu durumun bile e, bir potansiyel teşkil ettiğini düşünmekteyim. Evet, e, şirketle ilgili daha önceki incelemelerimi yapmıştım. Burada E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesine günlükte yaklaşması, çok sert salmasından kaynaklı, e, çok kıymetli olduğunu, bir yıl sonunda dört kat, e, atak yapabileceğini düşündüğüm şirket başlığında paylaşımda bulunmuştum. Ne kadar süre olmuş? iki aylık bir süre, e, öncesinde bu paylaşımda bulunmuşum şirketle ilgili. Daha sonrasında bir paylaşımda daha bulundum. beş hisseden oluşan müthiş potansiyelli bir, e, portföy videosunda da yine burada Net Holding'in anlatımını yapmıştım iki ay önce. Hemen şöyle şirketle ilgili biraz daha detaylı bakalım. E, o sert sarkmayı burada görüyorsunuz arkadaşlar. E M A üç yüz yetmiş yediye doğru yaptı. Arkasından da ben de videoyu hemen bu durumu fırsat olarak video analizini gerçekleştirmiştim. Aşağı yukarıda o bölgeden yüzde altmış küsürlük bir, e, performans, e, gelmiş durumda. Şu anda da E M A elli beşten tekrar destek ve atağına devam ediyor. Bulut üstü trend pozitif devam etmekte şirkette. Haftalıkta Bollinger'ın üzerinde süreç yine pozitif devam ediyor. Piyasa defter ortalaması şirketin arkadaşlar geçmişinde birler çok daha yüksek olduğu dönemler var. Bakın bir buçuklar, e, şöyle bakalım üçler, e, dört küsürler. Öz sermayesinden dört buçuk kat daha primli olduğu dönemden öz sermayesinden daha az, e, şu anda itibarı var bu şirketin. Bu durumun bile uzun vade için kıymetli bir görüntü oluşturduğu kanısındayım. dört saatlikte dahi pozitif bir trend, e, söz konusu. Şirket, e, yani şu buradaki direnci kırıp destek aldı. Sonra önemliydi. on üç lira doksan beş kuruş. Şu anda trend pozitif devam ediyor. Yakın dönemde de yine on beş lira yetmiş dokuz kuruşta da bir desteği bulunmakta Net Holding'in. Evet arkadaşlar, bir diğer şirkete geçelim. Umarım keyifli oluyordur. E, G S D Denizcilik, G S D Denizcilik fiyat bölü kazancı dikkat çekiyor. beş virgül altmış sekiz firma değeri bölü FAVÖK bile oldukça güçlü. E, faiz amortisman vergi öncesi karı gayet güzel bir şirket. Öz sermaye karlılığı yüzde otuz yedi, e, arttırmış öz sermayesini. E, şirket öz sermayesini bu seviyede arttırıp fiyat bölü kazancını böyle yüksek tutuyor olması bile, e, zaten ilk temel oranlarla bile bir dikkati çeken pozisyonda. Öz sermayesini yüz elli milyonlardan bir milyarlara çok ciddi yükseltmiş bir şirket G S D Denizcilik. Bakın zarar ettiği dönemler pandemi sürecinde öncesi otuz milyonlardayken iki yüz altmış iki milyon ile çok ciddi bir yıllıklandırılmış kazanç boyutuna geçti bu şirket. Önemli görüyorum. Zaten FAVÖK'ü çok güçlü. E, bu da yansıyor. Yani iş yapıyor. Bu işin karşılığında net kar oluşturuyor. Gayet, e, güzel bir görüntü burada da vermekte G S D Denizcilik. Hemen şöyle devam ediyorum. Fiyat bölü kazancı sektöründen güzel durumda. Trabzon Liman İşletmeleri dokuz nokta iki, filo, e, beyaz filo yirmi üçlerde. G S D Holding zaten iştirakler. E, Metro'yu dikkate almıyorum. Güzel bir fiyat bölü kazancı bulunmakta. Finansal varlıkları yine güçlü. Bakın uzun vadeli varlık uzun vadeli yükümlülükten yüksek.
Cari oranı bakın altı. E, kısa vadeli varlıkların kısa vadeli yükümlülüklerine bölündüğü oran e, altılara yakın bir seviyede cari oranı var şirketin. Gayet güçlü. E, geçmiş kazançlılığı yüzde yetmiş hızda, çok güzel seviyelerde bir hız ile e, büyüyor bu şirket. Kıymetli görüyorum. E, gelecekte de bu şirketin kazançlarını ihracat noktasında da çalışmalarla beraber daha iyi kazançlarda e, gelebilir. Dedeye sahip çıkalım serisinde ilk incelemesinde bulunmuşum on bir ay önce. E, arkasından şöyle bakalım dört ay önce e, uzun zamandır takibimde yer alan temel ve teknikte güçlü e, şirket olarak bir incelemesinde bulunmuşum. Yine G S D D'nin daha sonrasında da incelemeler yine kanalımda bulunmakta. Bulunduğu bölgeler buralar. Arkasından bakın E M A elli beş bölgesinden bir daha atağa kalkıyor. Ciddi bir rally. Burada E M A elli beş, E M A yüz kırk dört açmış durumda. Uzaklaşmalar var. Şirketleri destek dönemlerinde yakalamak lazım. Belki borsada bir sert düşüşle beraber uzun vadeli yaklaşımda yine bulunmak e, önemli olabilir. Yoksa şu anda orta vadeli rally takibi icap eder. Dahil olan anlamında. Ama uzun vadede yaklaşıma sahip e, kişiler arkadaşlar destek bölgelerinden şirketlere dahil olmalı. E, şu anda ciddi bir uzaklaşma durumu e, söz konusu ama bu şirket yine çok potansiyelli bir şirket. Kazançlılıklar çok güçlü. Finansal yapı, borç ve varlık yapısı ilişkisi e, oldukça güzel durumda. E, kıymetli görüyorum uzun vadede. Sektör itibariyle de e, heyecan verici olarak değerlendirmekteyim. E, şirketin bir mükemmel dokuz haftalıkta onun da yukarıya doğru atağını yaptı. Şu anda da trendine hala devam ediyor. Bakın mükemmel dokuz sonrası biraz dinlenir mi? Dinlenmedi, atağına devam ettiriyor. E, kıymetli haftalıktaki süreci de kıymetli bir görüntü sunuyor. Bollinger'ın üzerinde zaten şu bölümü vermiş rally olarak. dört saatlikte de pozitif devam ediyor. Şu anda herhangi bir e, sorun yok e, şirketin rallisinde. Evet, devam ediyorum. Son şirketiyle videoyu tamamlayacağım. Son şirket ise Verusa Türk. Verusa Türk arkadaşlar bir iştirak şirketi. Çok ciddi bir şekilde de sepet oluşturulmuş. Riski bölen, her şirkette böyle yüzde beş yüzde on ortaklıklar kuran bir şirket. Çok fazla yazılım, bilişim, enerji üzerine iştirakleri bulunmakta. Uzun vadede yine bu durumu da kıymetli görüyorum. Şirketin bu yıl kazançlılığı ciddi bir kazanç yazdı. Girişim şirketlerinde çok değişkenlik gösterir. Bir temettü geliri iştirakinden veya bir halka arzı olabilir veya satabilir. Bu çok ciddi bir kazanca neden olabilir veya bir girişimde bulunur. Bu sefer zarar gibi gösterir ama bir iştiraki daha olmuştur şirketin. O yüzden böyle bilançolardan şirketleri anlamak çok daha zor oluyor. Bu şirketlerin e, iştiraklerine bakmak lazım. Bu hususta da daha detaylı incelemelerim var. Verusa Türk'le ilgili de e, şirketin şu anda kazancı çok ciddi. Öz sermayesini ciddi büyüttü. Şöyle bakalım. E, yüz elli milyonlardan olan şirket iki milyarlara gelmiş durumda. Öz sermaye olarak güçlü bir yapı e, bulunuyor. Hızlı büyüyor şirket. E, bu şekilde e, temelde e, kısaca böyle şekilde bahsedebiliriz. E, sektöründe e, karşılaştırmasında da ciddi ayrıştığını görüyoruz. Piyasa defter ortalaması yönünden de yine ciddi ayrışan bir durumu söz konusu şirketin.
E, finansal varlık yönünden bakmak yanlış oluyor ama yine de e, kısa vadeli varlıkları şu anda elinde mevcut da e, güçlü. Belki yeni bir girişimde daha bulunabilir. Elinde bu şekilde de bir varlığı da e, bulunuyor şirketin. E, şirketle ilgili daha önceki incelemelerim e, var. E, on ay önce bir incelemede bulunmuşum. Ondan sonra da yatayda sürecine devam etti. Aslında burada bir üçgen formasyonunun artık kırılımı şeklinde bir görüntü sunuyordu. Şöyle kötü çizdim, kusura bakmayın. E, burada artık atak dönemleri olabilir dedik. Yine baskıladılar. Ama uzun vadede temel oranları güçlü bu şirketin. Evet, e, daha sonrasında da yine bir incelemede bulundum. üç ay önce e, borsada öne çıkan holding şirketleri, sektörün efendileri serisinde bir paylaşımda bulunmuştum. Hemen şöyle tekniğine birlikte geçelim. Yakın dönem paylaşımlarım arkadaşlar e, bunlar. E, bir atağa devam ediyor şirketin. E M A elli beşin üstünde, bulutun üstünde süreç pozitif devam ediyor. Hatta E M A on, M on beşin üzerinde süreç gayet güzel. Destek bölgesinde hatta e, trend pozitif devam etmekte. Haftalıkta Bollinger'ın üstü güzel bir periyot bulunuyor. E, kıymetli bir görüntü sunuyor e, Verusa Türk. E, hemen şöyle piyasa defter ortalamasının geçmişine göre de birlikte bakalım. Geçmişinde beşler geldiği dönemler var. Geçmişine göre oldukça alt bölgede arkadaşlar, şu seviyelerde. Bu şirket kendi rasyosunda bile iki katlık atak yapıyorsa geçmişinde bulunan piyasa defter ortalamaları. Kendi rasyosunda bile e, potansiyelli bir şirket e, Verusa Türk. E, uzun vadede e, önemli ataklarını bekliyorum. Tabii ki kişisel görüşlerim arkadaşlar. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Kanalın adı da Sepet Sepet Hisse. Riski bölmeniz çok çok önemli ve uzun vadede e, olabildiğince destek dönemlerinde şirketlerde yatırım oluşturmanız ve düşüşlerini bile bazen fırsat olarak değerlendirip e, kademeli alımlar yapıyor olmanız çok çok önemli. Yükselen şirketinizin çok e, bir kısmını, kârdaki bir kısmını o e, geleceğinde güvendiğiniz şirketinize kademeli alım yapıyor olmak havuzunuzda uzun vade için çok güçlü bir yapı oluşturmanızı sağlatır. Bu nedenden dolayı e, sepet oluşturmanız çok çok önemli. İnsan yapısı gereği hamle yapmak istiyor. Sepetinizin içerisindeki o ufak hamleler ile e, bir şeyler yapmalıyım e, güdünüzü de en azından daha baskılamış olmanızı sağlatır. E, olabildiğince uzun vadede sabırlı olmaya gayret ediniz. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım keyifli bir anlatım olabilmiştir. Beğendiyseniz beğenerek destekte bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz kanala güç katmaktadır. Ayrıca katıl destekçilerine de çok teşekkür etmek isterim. Onların da kanala desteği, emeği büyük oluyor. Ben de birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışıyorum. Hazırlamış olduğum indikatörler, eğitimler, hazır e-tablolar, e, rally takip serileri, sektörel karşılaştırma tabloları, havuz sistemi, tevettü skorları, e, rally takip serileri gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışmaktayım. E, bu hususta da destekleriniz kanala güç katmakta. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.